Sonunda çekirdek aile olarak salonda kalabildik çok şükür. Kaçak damat da geri döndü.
O kim ya?
Kim olacak babam? Aman bak Allah'ın işine. E geldiği gibi hasta oldu, odalara kapandı.
Tövbe estağfurullah. Söyleme Nilay şöyle şeyler.
Yeni damat gibi kaçmadım, yalan mı?
Çok şükür uzun sürmedi. Allah'tan Ali evde geldi, özür diledi annemden de.
Ne? Ne diyorsun?
Vallahi.
Ay tam zamanında evden ayrılmışım. Büyük kaos kaçırdım. E peki ne demiş? Çok ağlamış mı? Ayaklarını kapanmış mı?
Ne bileyim Nilay, ben anneme öyle şeyler mi soracağım?
Ay ben olsam sorardım. Bizim ailede tam Didem Arslan'a çıkmalık oldu vallahi.
Vallahi ben anneme seviniyorum. Gözünün feri gitmişti kadının.
Ben de seviniyorum sevinmesine de. Yani başkasını seviyorum deyip giden adamla da ne bileyim.
Neyse neyse. Bitti o iş artık, tamam.
İnşallah annem üzülmesin yeter ki. Bak bu evde bizi düşünen bir tek o var. Biz baş başa kalalım diye Fatih ilkokul çocukları gibi yanında gezmeye götürdü.
Sahiden ya, niye götürdü onu?
Gerçi size yedi yaşta da otuz yaşta da fark etmiyor. Biz nereye evlatlarım oraya kafasındasınız.
İşte aynı evin çatısı altında yaşıyorsan misafirliğe de birlikte gideceksin.
Vallahi ben böyle mutluyum. Oğlumu dizimin dibinde büyüteceğim.
Nilay, sen bana hala kızgın değilsin değil mi? Affettin değil mi beni?
Ya kızgın olsam burada olmam Mustafa'm. Ya daha kaç kere soracaksın?
İyi. Peki bu Zülkar altınları bozdurduğunu söyledi. Neye lazım oldu?
Şey, bir, bir iş için yatırım yapacaktım da.
Ne işi?
Çok karlı bir iş. Bir veriyorsun, beş alıyorsun.
Ha. Hadi ya.
Ay senin karın yakında çok ünlü bir finansçı olacak. Ay boş ver bunları konuşmayalım, gecemizi mahvetmeyelim bir tanem.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar anne.
Hayırlı akşamlar.
Hayırdır Fatih? Kadın seni görünce son nefesini mi verdi yoksa?
Bak hiç uğraşamayacağım seninle. Hadi hayırlı geceler.
Ha ne oldu şimdi?
Görücüye götürdüm Fatih'i, ona kızdı.
Ne?
Ne?
Neyse hadi ben bir babanıza bakayım.
Dur anne dur dur. Vallahi anlatmadan hiçbir yere kalkamazsın. Ölümünü gör. Çok merak ettim. Mustafa sen de kal.
Ya şimdi benim Kur'an kursundan Fazla diye bir arkadaşım vardı.